Lord Casino YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Zeus vs Hades. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Oyun, oyuncu tarafından seçilen iki profile sahiptir. Olympos ve Hades modları. Seçilen profile bağlı olarak oyunun görünümüyle ilgili profile uyacak şekilde değiştirilir. Olympos modunda oynarken free spin özelliğini kullanma şansı daha yüksektir. Ancak free spin turunun ortalama kazancı daha düşüktür. Hades modunda oynarken free spin özelliğini kullanma şansı daha düşüktür. Ancak free spin turlarının ortalama kazancı çok daha yüksektir. Bu görmüş olduğunuz wild sembolüdür ve scatter hariç tüm sembollerin yerine geçer ve tüm makaralarda görünür. Bunlar genişleyen wild sembolleridir. Tüm makaralarda görünürler. Bunlardan herhangi biri ana oyunda veya free spinlerde denk geldiğinde tüm makarayı dikey olarak genişletir ve rastgele bir çarpan alır. Olası değerler 2x'ten 100x'e kadardır. Çarpan parçası olduğu tüm kazanan kombinasyonlar için geçerlidir. Birden fazla wild aynı kazanma kombinasyonunun parçasıysa bunların çarpanları birbirine eklenir. Bunlar scatter sembolleridir ve yalnızca 1, 3 ve 5 numaralı makaralarda ve yalnızca ana oyunda görüntülenir. Free spin özelliğini tetiklemek için ve 10 free spin elde etmek için 3 scatter sembolü yakalamalısınız. Tur sırasında denk gelen herhangi bir genişleyen wild sembolü genişleyecek, ana oyundaki olası değerlerden rastgele bir çarpan elde edecek ve tüm free spinler için turun sonuna kadar ekranda kalacaktır. Özellik yeniden tetiklenemez ve özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı hem temel oyunda hem de free spin'de 15.000x bahisle sınırlıdır. Free spin turunun toplam kazancı 15.000x'e hemen ulaşırsa tur derhal biter, kazanç verilir ve kalan tüm free spinler iptal edilir. Free spin turu ana oyundan satın alınarak anında tetiklenebilir. Olympos modundayken aşağıdaki satın alma seçenekleri mevcuttur. Toplam bahisin 75x katının maliyeti standart bir free spin özelliği kazandıracaktır. Toplam bahis 300x katı maliyeti özel bir free spin özelliği kazandıracak ve burada genişleyen bir wild turun ilk free spin'inde rastgele bir çarpanla ve rastgele bir konumda yer alacaktır. Hades modundayken aşağıdaki satın alma seçeneklerinden biri mevcuttur. Toplam bahisin 150x katı maliyeti standart bir free spin özelliği kazandıracak. Toplam bahisin 300x katı maliyeti özel bir free spin özelliği kazandıracak ve buradan genişleyen bir wild turun ilk free spin'inde rastgele bir çarpanla ve rastgele bir konumda yer alacaktır. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yapar. Free spin kazancı ödeme çizgisi kazancına eklenir. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahislerle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Olympos modunda oynarken oyunun RTP'si %94.5, Hades modunda RTP'si %94.4, Olympos modunda Free Spin satın al kullanıldığında oyunun RTP'si %94.6, Olympos modunda Super Free Spin satın al kullanıldığında %94.8, Hades modunda Free Spin satın al kullanıldığında %94.4, Hades modunda Super Free Spin satın al kullanıldığında oyunun RTP'si %94.8'dir. Oyunda minimum bahis 1 lirayken maksimum bahis 1000 liradır. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Lord Casino YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.